Serra? Ne haber?
İyiyim, sen?
Ne oldu? Neyin var?
Aynen ya. Kafe kapalı böyle şamata görmedi.
Burak'ın dönüşüne mi gerildin sen yoksa?
Evet. Ya hoşlanmıyorum o çocuktan, ne yapayım? İlk günden beri adını koyamadığım böyle beni aşırı iten bir hali var ya.
Sevgilinin de en yakın arkadaşı.
En fenası da o ya zaten.
Böyle Burak gibi fırlama tiplerin hikayeleri hep çok trajiktir aslında.
Nasıl yani?
Yani işte o aşırı saldırgan, ukala tavırların sebebi hep kendileriyle ilgili bir şeyleri saklamak içindir.
Bakıyorum Burak türünün uzmanı kesildim birden başımıza.
Yok ya. Ya kuzenim aynı Burak gibi, ondan biliyorum. Yani Burak da kesin bir şeyleri saklamak için öyle davranıyordur.
Burak, şu Serra konusunda konuşamadık bir türlü ama.
Ama geç oğlum bu amaları falan. Ben sizi partide Serra ile beraber gördüğümde aranızda olanları anlamadım mı zannediyorsun? Eğer senin dert ettiğin benim zamanında Serra'ya karşı olan duygularımsa sorun değil. Ben kardeşimi üzecek, gerecek, hayal kırıklığına uğratacak ne bir hareket yaparım ne de bir yorum. Keyfini çıkarsan. Zaten o asosyal tipi de yani illa birisi adam edecekse sen edersin kardeşim. Kardeşim benim. Sen mutluysan ben de mutluyum. Anlat bakalım nasıl gidiyor Serra ile neler yapıyorsunuz?
Yani çok başındayız daha her şeyin ya. Güzel aslında, iyi. Evet, temposu bizden biraz farklı. Katılıyorum sana ama tanıdığım kimsede olmayan o sadeliği her geçen gün biraz daha çekiyor beni kendisine.
Sadelik, aynen sadelik güzel detay ama bir yere kadar be abi. Yani bir yerden sonra o da sıkar diye düşünüyorum. Monoton bir tip çünkü Serra. Sürekli kaşları çatık, agresif falan. Bir noktada sen de sıkılıp onu salacakmışsın gibi hissediyorum ben.
<laughs> Burak da döndü. Ne olmuş döndüyse?
Eskisi kadar sık göremeyebilirsin Selim'i. Hazır ol. Bu ikili çok sever senin alışık olmadığın programlar yapmayı.
Nereden biliyorsun benim de o programlara dahil olmayacağımı?
Ah Serracık, ah Serracık. Saf Serracık. Nasıl da boş hayaller kuruyorsun sen. Olmaz böyle. Çok üzülürsün sonra.
Sen benimle neden bu kadar ilgileniyorsun? Sana ne? Mutsuz olursam olurum.
Ha.
Sana ne?
Doğru. Doğru, ben söylüyorum, sen anlamıyorsun ki. Neyse. Yaşayarak göreceksin. Ben sadece seni uyarıyorum. Burak ve Selim çok, çok yakın arkadaşlardır. Yani değil senin, benim bile dahil olamayacağım bir hayat ritimleri vardır. Hazır ol buna diyorum. Öyle yani. Neyse, görüşürüz.
Biricik. Selim'in yanında beni görmeye alışsan iyi olur diyorum ben de.
Abi bak ne diyeceğim ben sana. Bu vampir yengenin yanında getirdiği olan yok mu? Neydi adı?
Ali.
Heh o ibiş. Benim onu gözüm hiç tutmadı. Baş ayrı oynuyor.
Yapacak bir şey yok. Bizim kız dümbeleğin en önde gidenini bulmuş.
Ya abi sen bir de bunu getirdin içimize kadar soktun. Ya arkamızdan bir iş çevirirse? Ben gözünden anlarım adamı. Fırıldan teki o.
Oğlum sıkıyorsa bir yamuk yapsın lan.
He, gerekeni yaparız diyorsun yani.
Gerekeni fazlasıyla yaparız. Onun ben yamuğunu alır lokma eder, ağzına ağzına yediririm.
Adamsın sen.